Merhaba arkadaşlar. yirmi dokuz Mayıs Pazar Fransa altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase için beş numara yeterli. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak bir numara tekimiz. Birinci ayakta bir tekimiz. İkinci ayak yedi, altı, dokuz, on, iki, on dört, üç, on üç. Üçüncü ayak hepsi sıralamam beş, bir, yedi, dört, üç, iki. Dördüncü ayak hepsi sıralamam beş, iki, dört, bir, altı, üç. Beşinci ayak iki numara tekimiz. Beşinci ayakta iki tekimiz. Son ayak on iki, altı, yedi, dokuz, sekiz, dört, bir, beş. Fransa tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.